Bugün Regaip Kandili. Recep ayı ilk cuma gecesidir Regaip. İlk mübarek kandildir, sarar nuruyla gaip. O gecede melekler, ruhlar dünyaya iner. Dua işitir miyim diye her eve siner. Camiler aydınlanır, insan dalar rüyaya. Minareler boyunca ayet yansır mahyaya. Allah zikredildikçe geceyi sarar gündüz, sanki huşuyla koşar gönül, dere tepe düz. Halkaya bağlanır el, kendinden geçer akıl, hissetmez acıları, kesip kanatsa çakıl. El duaya açılır, ağlarken nur saçılır, kalpte tek günah kalmaz, dedikçe hu açılır. Kul gönülden mutludur, paylaşarak kutlanır, birlik ve beraberlik tebriklerle katlanır. Hoş geldin mübarek üç ayların ilk kandili, Miraç, Berat, Kadir'e hazırlanır hak dili. Hoş geldin mübarek üç ayların ilk kandili, Miraç, Berat, Kadir'e hazırlanır hak dili. Miraç, Berat, Kadir'e hazırlanır hak dili, hak dili.